Güney. Güney.
Efendim?
Hadi kalk beraber bir kahvaltı yapalım. Banyoya temiz havlu koydum senin için. Kuzey, şu ekmeklere bak yanmasın.
Tamam şunları koyayım geliyorum.
Sen geç kalmıyorsun değil mi?
Yok yok daha var.
Bir de şu abine bir baksana, bir göz kulak olsana ne yapıyor?
Ne yapayım bakayım? Üstünü başını mı değiştireyim? Altını mı pudralayayım? Ne yapayım sen de?
Allah Allah! Güney!
Geldim. Günaydın.
Günaydın. Size omlet yapıyorum.
Eline sağlık. Ben yokken bayağı bir şey değişmiş.
Senin değil. Handan Hanım'ın yokluğunda da işte.
Yardım edeceğim bir şey var mı?
Şu çayı götür sofraya istersen. Hadi siz oturun ben geliyorum.
Tamam.
Aha geldi. Komiser geldi.
Komiseri de çağır, beraber kahvaltı yapalım.
O da bu evde yaşamaya başladı herhalde.
Burak Çatalcalı'nın duruşmasına gidecekler ya ondan.
Bana bak.
Ha?
Gel 2 dakika gel kahvaltı yapalım.
Ya ben yapıyorum kahvaltımı zaten. Bak sana da simit aldım. Çok fena trafik var hadi.
Hadi ya. Tamam bekle. Gelmiyor.
Otur da ye, otur da ye.
Ya geç kalacağız. Trafik de varmış. Hemen çıkmamız lazım.
Hala Çatalcalı'nın yanında olduğuna inanamıyorum. Adam resmen beynini yıkamış, senin farkında değilsin.
Sen beni sabah sabah kemirmeye çalışıyorsun ama ben hiç seninle uğraşmayacağım. Sen beni kemireceğin önündekileri kemir.
Sen kapat kulaklarını, kapat. Adam bir numaralı katil zanlısı. Sen eteklerinin altında gezinmeye devam et.
Lan bana bak etek betek deyip sabah sabah benim asabımı bozma ha.
Onun imkanlarıyla beni tehdit etmiyor musun? Ha? Onu temize çıkarmak için elinden geleni yapıyorsun.
Tamam uzatma Güney.
Tamam tamam bırak tamam.
Hı.
Tamam bırak içini döksün tamam. Bir rahatlasın kendine gelsin.
Bana kininden gerçekleri görmüyorsun sen.
Seninle bir alakası yok oğlum. Ben o adamın sadece katil olduğunu inanmıyorum. Anladın mı? Şu ana kadar da kesinleşmiş bir suçu falan da yok. Ayrıca Ferhat'la ne alaka ki bu? Niye katil olsun?
Ha, çünkü sana göre katil benim değil mi?
Hala mı bu konudan? Bıkmadınız mı dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşmaktan?
Banu oğlunu aramış, inanmış tabii, kalktı köşkü basmaya geldi biliyor musun baba?
Ben nereden bileyim lan buhran geçirdiğini kızın?
Güney.
Ya bırak var ya, yemin ediyorum bir açığımı arıyorsun iştahla. Adam senin maşası yapmış. Öyle elinde ipleri kukla gibi oynatıyor.
Maşası olmuşsun dediğin adamla beraber sizin ipliğinizi pazara çıkardık. Ne haber?
Aferin, madalyanı verdin mi peki?
Ben senin alnına çakacağım bir tane madalya, sen göreceksin.
Yeter lan yeter. El alemin yediği yüzünden kavga etmeyin birbirinizle ya. Eğer bu adam suçluysa girip çekecek cezasını. Uzatmayın artık.
Yok canım, kimsenin ceza çekmesine gerek yok. Oğlun şahitlik yapacak zaten.
Lan. Şimdi ağzından nimet var, beni sövdürtme ha. Ben şahitlik yapmaya gitmeyeceğim aslanım. Ben davayı izlemeye gideceğim.
İyi izle. Hayırlı izlemeler.
Ulan ağız tadıyla bir kahvaltı ettirmediniz be.
Tamam, ben bir şey demiyorum artık. Artık sen kendi içini nasıl sindiriyorsan, nasıl için rahat ediyorsa öyle yap. Ali'ye verdiğin sözü yuttun ama.
Ali'nin adını ağzına alma lan!
Kuzey, yeter. Yeter lan yeter. Bana bak. Ben Kuzey'e abine bulaşma diyorsam sen de kardeşine bulaşmayacaksın. Yeter ya. Hadi sen de git. Nereye gideceksen herif bekliyor aşağıda. Hadi lan hadi, bakma öyle artist artist. Senin de ondan aşağı kalır yanın yok. Ne gidiyorsun üstüne lan?
Ya tamam baba ya. Alo. Ha, ben Güney Tekinoğlu. Banu Hanım uyandı mı? Hı, geceyi nasıl geçirdi? Tamam, ben uğrayacağım bugün. Teşekkürler. Sağ olun.
Nasılmış?
Ne, sakinleşmiş. İlaçlarını alıyor, uyuyor, uyanıyor işte.
Merak etme, düzelecek yani. İyi olacak, tamam, şey yapma.
İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.